Değerli başkanım, Kütahya'dan gelen değerli Çinici arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanım, sizin de katkılarınızla geleneksel Türk el sanatlarının sorunlarıyla ilgili meclisimizde malumunuz olduğu üzere bir araştırma komisyonu teşekkül etmişti. Buna öncülük eden birisi olarak ve almış olduğumuz otuz dokuz milletvekili arkadaşımızın imzasıyla bu araştırma komisyonumuz çalışmalarını gerek Ankara'da ilgili çevrelerin katkılarıyla, gerekse bizzat ileri dolaşarak Kütahya'da e, bu vesileyle gelerek buradaki sanatçı arkadaşlarımızın sorunlarını yerinde inceleme fırsatı bulmuşlardı. Ve bu çalışmaların sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne El Sanatları Araştırma Komisyonumuz bir rapor sundu. Çok önemli önerilerde bulundular. El sanatları ile ilgili önce Çinici arkadaşlarımız, halıcı ve diğer el sanatıyla uğraşan bastoncu, e, tahta işlemeci, e, bakır işlemeciliği yapan arkadaşlarımızla onların sanatla ilgili e, başta tanımlarını yapmak üzere çok sayıda katkıları oldu. Bu doğrultuda hem yurt içinde hem yurt dışında pazarlama olanaklarını değerli arkadaşlarımızla araştırdılar. Bu raporun başta Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, diğer ilgili bakanlıklarımıza, kurum ve kuruluşlarımıza yol gösterici nitelikte olduğunu biliyorum. Bu doğrultuda ilimize yapılan toplantıda ev sahipliği yapan dernek üyesi arkadaşlarımız, dernek başkanlarımız burada, oda başkanlarımız burada, ticaret ve sanayi odası temsilcilerimiz burada ve e, bizzat bu işi bir meslek edinerek yürüten, ata sanatını yaşatan, bundan ülkemize döviz kazandıran, çok sayıda binlerce insanı istihdam eden arkadaşlarımız buradalar. E, kendileri Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ilk kez geleneksel Türk el sanatlarının araştırılması yönünde ortaya koyduğumuz iradeyi teşekkür için, bunlara minnet duygularıyla e, ifadeleri için buradalar. Ve ben e, bir kez daha bu konuyla ilgili olarak Grup Başkan Vekili olarak sizin vermiş olduğunuz katkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın bizzat imza atarak Araştırma Komisyonu önergesine ortaya koymuş olduğu Sayın Bülent Arınç'ın destek nedeniyle e, şahsınıza hep teşekkür ediyorum tüm arkadaşlarım adına ve e, ziyarete gelen arkadaşlarımızdan
Dernek başkanımızın kendimizi tanıtması.
Evet.
madalya teşekkür ederim.
Mühim.
Efendim ben e, Kütahya Çiniciler Derneği Başkanı Yılmaz Yol.
Takriben bundan on ay önce Mayıs ayında e, yine böyle bir meclis ziyaretimizde yönetim kurulu olaraktan e, sağ olsunlar vekilimiz Fehmi Kinay vasıtasıyla e, El Sanatları Komisyonu e, Başkanı olan e, Isparta Milletvekilimiz Recep Bey ile tanıştık ve kendilerini Kütahya'ya davet ettik. Onlar da Mayıs ayında böyle bir daveti gerçekleştirdiler. Biz de arkadaşlarımızla bir seri toplantılar sonucu e, ilimize e, sorunlarımızı e, dinlemeye gelen bu heyete e, atölyelerimizi gezdirmek suretiyle sorunlarımızda bir toplantıyla briefing vererekten ve bir rapor sunaraktan e, kendilerine söyledik. E, ve bu tarihten yaklaşık on ay gibi bir süre geçti. Şimdi ikincisini gerçekleştirdiğimiz e, bu ziyaretimizde e, yine e, bununla ilgili bir e, gelişmeler var mı? Bize nasıl bir tavsiyelerde bulunurlar şeklinde böyle bir ziyaretimizi e, sanatçı arkadaşlarımızla gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bizi de kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Arz ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve AK Parti grubumuza hoş geldiniz. Sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Tabii burada Kütahya Çiniciler Derneği, Çiniciler Odası, Ticaret Sanayi Odası Çiniciler Meslek Grubu ve diğer bu alanda iştigal eden Kütahya'daki el sanatlarının temsilcileri olarak bulunuyorsunuz. Tabii Kütahya denince aklımıza Çini geliyor. Yıllarca, asırlardan beri süregelen el emeği, göz nuru sadece bizim milli sınırlarımız içerisinde değil, dünyanın her tarafında Kütahyalıların el emeğine, göz nuruna rastlamak mümkündür. Bundan dolayı da ülkemizi hem yurt içinde hem yurt dışında dünyanın en seçkin el sanatıyla temsil etmenizden dolayı da millet olarak size minnettarız. Bu dönemin hemen başında Kütahya Milletvekilimiz Sayın Hasan Fehmi Kinay ki kendisiyle birlikte çalışmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Özellikle el sanatlarının, Türk geleneksel el sanatlarının kaybolmaya yüz tutmuş, unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarının yeniden canlandırılması, yeniden milletin ve ülkenin gündemine getirilmesi, kült, Türk kültürüne yeniden kazandırılması noktasında otuz dokuz arkadaşıyla beraber bir araştırma önergesi verdiler. Biz de grup olarak buna büyük bir destek verdik memnuniyetle. Çok geniş yelpazede, sadece Çini değil, biraz önce kendisi de ifade etti, ağaç oymacılıktan taş işlemeciliğine kadar, her alanda bakır işlemeciliğine kadar unutulmuş, unutulmaya yüz tutan veya çok az sayıda sanatkar tarafından devam ettirilmeye çalışan, bütün zorluklara rağmen devam ettirilmeye çalışan el sanatlarını yeniden gündeme getirmek ve milletimize, kültürümüze kazandırma noktasında gerçekten büyük bir özveriyle çalıştılar.
Ciddi bir rapor hazırladılar, ciddi bir çalışma ortaya koydular. Biz bu çalışmanın sonunda memnuniyetle gördük ki sadece Çini işlemecileri değil, Türkiye'nin değişik yerlerinde bakır işlemelerinden ağaç oymacılığına, taş oymacılığına kadar <clears throat> el sanatlarıyla iştigal eden insanlarımızın, sanatkarlarımızın kendilerinin ve sanatının hatırlanması noktasında büyük bir memnuniyet duyduğunu, bu memnuniyetlerini zaman zaman grubumuzu ve parlamentoyu ziyaret ederek, grup toplantılarımıza katılmak suretiyle teşekkürlerini ifade etmiş olmalarını, memnuniyetlerini izhar etmiş olmaları, ayrıca yapmış olduğumuz bu çalışmanın ne kadar faydalı bir çalışma olduğunun görülmesi açısından da bize ve partimize, meclis grubumuza büyük bir memnuniyet vermiştir. Elbette ki biz bundan sonra da bütün grubumuzla beraber el sanatlarımızın, geleneksel Türk el sanatlarımızın önünde varsa bir takım engeller, kaybolmaya yüz tutmuş ama yaşaması gereken, yaşatılması gereken el sanatlarımızın yeniden kazandırılması noktasında, devamını sağlama noktasında elbette ki büyük bir gayretin içerisinde olacağız ve her fırsatta şartlar ne olursa olsun desteğimiz onlarla beraber olacaktır. Tabii burada Kütahya'dan gelen sanatçı arkadaşlarla, sanatkar arkadaşlarla beraberiz. Ee, tabii özelde Çini'dir bugün e, gündemimiz. E, bugün e, tabii Kütahya'da işlenen Çinilerin camilerimizden evlerimize kadar, vitrinlerimize kadar, evlerimizin e, duvarlarına kadar birçok alanda kullanılıyor olması sadece kendi ülkemizde değil, dünyanın en seçkin mekanlarında sergileniyor ve genel kabul görüyor olması sadece Kütahya'nın tanıtılması için değil, Türkiye'nin tanıtılması için de çok önemli bir görev olduğunu, fonksiyon icra ettiğini, sorumluluk yerine getirdiğini memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Çok sayıda insana iş ve aş kapısı olmuştur. Birebir yine ifadelerinizden anladığım kadarıyla yirmi binin üzerinde insan sadece el emeğiyle Çinicilikten geçiniyor ki bu Kütahya ölçeğine baktığın zaman çok önemli bir rakamdır, çok büyük bir rakamdır. Türkiye genelinde bütün bunların pazarlamasını, satışını, taşımasını yapanlara da dikkate aldığımızda on binlerce insana iş ve aş imkanı sağlıyor ki bundan dolayı da bir kere daha sizleri tebrik ediyorum. Meclisimize hoş geldiniz. Ayrıca bizi yapmış olduğumuz bu çalışmanın karşılığının görülmesi açısından da çok mutlu ettiniz. Yani bu çalışmaların neticesidir bunlar. Ben bir kere daha hem Hasan Fehmi Bey'e hem de o komisyonda kendisiyle beraber çalışan bütün iktidar ve muhalefet parti grubuna mensup milletvekili arkadaşlarımıza hem de duyarlılığınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Hoş sefa geldiniz. Sağ olun. Mikrofon kalsın bizde.
<laughs> Şöyle yetiştirmem lazım.
Peki. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Peki.
Oldu. Turizm Bakanımıza e, yurt dışında bir e, mağaza açma konusunda e, bizlere destek olur musunuz? Tüm Çini ve diğer hediyelik eşya üreticilerine diye sorduğumda proje çıksın. Şimdi İ G M Başkanı'yla görüştüm. İhracat Geliştirme Merkezi Başkanı'yla. Onlar Amerika pazarında ellerinde var olan dokümanlardan yola çıkarak bir kez yurt dışına hediyelik eşya ile ilgili bir açılım belki bizlere yeni fırsatlar sağlayacak, yeni imkanlar getirecek.
Atilla. İnşallah. İnşallah. Yani gerçekten Hasan Fehmi Bey bu el sanatları konusunda çok gayretli. Böyle bir milletvekiline sahip olduğumuz için önce Çiniciler olarak çok sevindim.
Teveccüh ediyoruz. Evet.
Yani biraz da mesleğin içinden gelen birisi.
Biz üç Kasım seçimlerinden hemen sonra beş Kasım'da başkanım, Kütahya'da Hisar diye bir e, mevki var.
Evet.
Orada e, bir araya geldik. Dedim ki